Avrupa seni sever mi? Seni sayar mı kardeşim? Sen Müslümansın her şeyden evvel. Avrupa senin peygamberini tasdik etmiyor ki. Avrupa senin bağrına bastığın Kur'an'ı kabul etmiyor ki. O seni sever mi? İmkan, ihtimal var mı? Bak Kur'an-ı Mübin öyle söylüyor. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ey milleti İslamiye, ey Müslüman millet demek. Efendiler, İslam itikadına göre, şu Kur'an-ı Kerim'e göre dünyada iki millet vardır. Ya nasıl olur hocam, bir sürü milletler var. Yok yok, iki millet var dünyada. E peki bu Fransız, İngiliz, Amerikan, Alman, efendim Çin, Japon bunlar ne? Bunlar kavim, kavim, millet değil bunlar. Kur'an'ın ıstılahına göre millet ikidir dünyada. Bir İslam bir dinlerine girmedikçe sevmez, sevmez, sevmez diyor Kur'an-ı Kerim. Velen terda, asla sizden razı olmazlar. Onlar sizden razı olmazlar. Kim? El Yahudu, Yahudiler, velen Nesara, Nasraniler, Hristiyanlar sizi sevmezler. Tırnaklarınızı uzatıp cilalasanız bile sevmezler. Dudaklarınızı boyasanız bile sevmezler. Her şeylerini alsanız bile sevmezler. Size iktisadi yardım yapmazlar. Sizi dar boğazdan çıkarmazlar. Size kredi vermezler. Onlar isterler ki siz rezil olasınız diyor Kur'an-ı Kerim. Niye Kur'an'a itibar etmiyorlar?